Selamün aleyküm arkadaşlar. Sevgiyle, saygıyla iyi akşamlarınız olsun. Herkese cümleden, cümleden herkese iyi akşamlar olsun. Kucak dolusu beni izleyip izlemeyen arkadaşlara da canı gönülden kucak dolusu selam, saygı gönderiyorum. İyi ki varsınız, iyi ki cansınız. Kimse kimsenin kalbini kırmaz. 3 günlük dünyada arkadaşlar, 3, 4 adam gelecek, tabutunuzu alıp götürecek. O yüzden kimse kimsenin kalbini kırmasın arkadaşlar. Rica ediyorum. Bir ay doğar ilk akşamdan geceden, neydem, neydem geceden. Şavkı vurur pencereden, bacadan, dağlar kışımış, yolcum üşümüş, nasıl edem ben? Şavkı vurur pencereden, bacadan, bağlar kışımış, yolcum üşümüş, nasıl edem ben? Uykusuz mu kaldın dünkü geceden, neydem, neydem geceden? Uyan uyan yar sinene sar beni, dağlar kışımış, yolcum üşümüş, nasıl edem ben? Uyan uyan yar sinene sar beni, dağlar karami, açma yaremi, nasıl edem ben? Herkese buradan kucak dolusu sevgi saygılarımı gönderiyorum. Nasipse bir gün geleceğiz Türkiye'ye. Yeriz, içeriz, gezeriz. Ne bileyim, arkadaşları çok özledim. Türkiye'yi çok özledim. Herkes benim burada gözümde tutuyor arkadaşlar. Bütün Türkiye gözümde tutuyor doğru. Güzel insanlar gözümde tutuyor. Herkese kucak dolusu sevgi saygılarımı gönderiyorum. Yüce dağ başında aşırdın beni, neydem neydem sen beni. Olur olmaz dertlere düşürdün beni, dağlar kışımış, yolcum üşümüş, perişanım ben. Olur olmaz dertlere düşürdün beni, dağlar kışımış, yolcum üşümüş, perişanım ben. Neden saygısız?
Madem soysuz bende gönlün yoğudu, madem madem yoğudu. Niye doğru yoldan şaşırdın beni? Dağlar kışımış, yolcum üşüm, perişanım ben. Niye doğru yoldan şaşırdın beni? Dağlar kışımış, yolcum üşümüş, perişanım ben. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Elimden gelen, gözümden gelen bunlar arkadaşlar. Beni çok görmeyin. Ben sanatçı değilim. Yani şeyime göre, kalbime göre söylüyorum. Herkese kucak dolusu sevgi saygılarımı gönderiyorum. Gute Nacht. Herkese selamun aleyküm.